Likya'nın ihtişamlı kenti Myra, hepimizin bildiği Noel Baba karakteriyle ünlenen yerleşim olup Aziz Nicholas'ın piskoposluk yaptığı kenttir. Bugün bile yüzlerce Hristiyan için kutsal kabul edilen Aziz Nicholas'ın mezarının da bulunduğu, her ne kadar kemiklerinin Bari'ye kaçırıldığı söylense de kilisenin yer aldığı tarihi Likya kentidir. Myra gibi güçlü ve zengin bir kentin hemen bir adım ötesindeki limanı ise Andriake'ydi. Bölgede ticaretin yoğun şekilde aktığı liman kentinde sayısız tarihi yapı dönemin hareketliliğine ışık tutuyor. Akdeniz kıyılarının en çok turist çeken kentlerinden Myra, sahip olduğu tiyatrosu ve kaya mezarları ile kendine hayran bırakıyor. Likya uygarlığının zengin kenti Myra, 2500 yıllık geçmişi, Likya tipi görkemli mezarları, tiyatrosu ve tüm dünyaca tanınan Noel Baba'ya Aziz Nikolas'a ev sahipliği yapmasıyla meşhurdur. Akropol'ün eteklerinde inşa edilmiş, ayakta kalan nadir yapılardan biridir tiyatro. İyi korunmuş durumdaki tiyatro, Myra'nın geçmişte kalan zengin ve ihtişamlı günlerinin en iyi tanığıdır aslında. İki katlı yapılan sahne binasının çoğunluğu ayaktadır. Roma dönemi yapısı olan tiyatro yaklaşık 10.000 kişiliktir. Likya bölgesinin en iyi korunmuş, en büyük ve en görkemli tiyatrolarından biri olmayı başarmıştır. Yolunuz Kaş, Kekova, Adrasan ya da Finike taraflarına düşerse Demre'ye mutlaka uğrayıp buraları görünüz. Sizler için hazırladığımız Myra belgesel filmimizi izledikten sonra gezinizin daha da anlam bulacağına inanıyoruz. Tiyatro maskeleri ve çeşitli mitolojik hikayelerin kabartmaları dikkat çekicidir. Myra'da sık sık göreceğiniz maske kabartmaları o dönemin tiyatro oyunları hakkında da bilgiler vermektedir. Myra Antik Kenti, Antalya'nın batıda kalan ilçesi Demre'de yer alır. Teke Yarımadası'nda bulunan kent, Demre merkeze 3 kilometre mesafededir. Finike'ye 30 kilometre, Kaş'a ise 45 kilometre mesafedeki Myra, Kekova Üçağız köyüne 20 kilometre uzaklıktadır.
Antik dönemde tiyatro oyunlarında kullanılan maskeler oyuncuların olmazsa olmaz aksesuarlarıydı. Trajedi, komedi, drama ve dahasında oyunun türüne göre takılan maskeler aktörlerin bir nevi kendi yüzleriydi. Yuvarlak gözler, açık ağızlar, sinirli bakışlar hepsi aktörün sergileyeceği oyunun ön hazırlıklarıydı. Oyuncunun dikkat çekmesini sağlıyordu maskeler. Hepsinin bir anlamı ve görevi vardı aslında. Myra konumu itibariyle Kaş ve Finike arasında yer alır. Bu bölgede tatil planı yapanların yol güzergahı üzerinde olup ulaşımı kolaydır. Adrasan'da ya da Kaş'ta tatil yapacaksınız. Demre'deki Myra Antik Kenti'ni ve Noel Baba Kilisesi'ni de programınıza dahil etmenizde yarar var. Maskeler çoğu zaman birden fazla karakterin bir tek oyuncu tarafından sergilenebilmesini de kolaylaştırıyordu. Tek oyuncu farklı maskeler sayesinde farklı birçok role bürünebiliyordu. Myra isminin nereden geldiğine yönelik birkaç iddia bulunmaktadır. Genel olarak bilinen anlamı Yüce Ana Tanrıçanın yeridir. Myra Antik Kenti Kazı Başkanı Profesör Doktor Nevzat Çevik, kentin ilk isminin Muri olduğunu söyler. Muri ismi zamanla da Myra olarak telaffuz edilmiştir. Geniş bir alanda canlandırılan karakterde oyuncunun mimiklerini seçmek seyirci için zor olabilirdi. Maske ile oyuncunun yüz ifadesini yansıtması daha kolay oluyordu elbet. Maskelerdeki büyük yuvarlak ağızlar ise sesin daha iyi çıkmasını sağlıyor, yani bir yerde megafon görevi görüyordu. Tiyatrolarda ilk dönemlerde kadın oyuncular yer almıyor, kadınların rollerini de erkekler oynuyordu. İşte burada da maskeler devreye giriyor, tiyatronun yine ayrılmaz bir parçası haline geliyordu. Oynanan oyunlarda seyirciyi etkisini altına alan ve hipnotik bir özelliği olan maskeleri Myra Tiyatrosu'nda görebilirsiniz. Böylesi gizemli ve görkemli Likya tipi mezarlara ev sahipliği yapan antik tiyatrosu ile baş döndüren Myra mutlaka gezi planınızda yerini almalıdır. 25 asrı devirmiş bir kentin alüvyonlara teslim olmuş olması, tarihinde sayısız felaket yaşaması sonunu getirse de bir zamanların başkentlik yapmış kadim kenti burasıdır. Tiyatrosunda yüzlerce oyun sergileyip gelenlere keyif dolu zamanlar geçirtmiş, nekropolindeki ihtişamlı mezarlarıyla ölümden sonraki hayata hazırlıklarını yapmış, burada bile zenginliğinden taviz vermemiş bir kentti Myra.
Hadrianus gibi daha birçok önemli imparatorların ve hükümdarların ayak bastığı, medeniyetlerin kıskanarak baktığı ve örnek aldığı bir kentti Myra. Myra denince akla direkt görkemli kaya mezarları ve tiyatro gelir. Çünkü hayatta kalan neredeyse başka sağlam yapı yok denecek kadar azdır. Myra'da iki nekropol yer almaktadır. Tiyatronun batısında göreceğiniz deniz nekropolü olan Batı Nekropolü, doğusunda ise Nehir Nekropolü, Doğu Nekropolü vardı. Tiyatronun hemen batısında kalan sizin göreceğiniz deniz nekropolisi hakikaten göz alıcı. Likya bölgesinin en gösterişli ve en çarpıcı kaya mezarları bunlar. Uzaktan baktığınızda tipik bir ev ya da tapınak mimarisini andırır bu mezarlar. Yaklaştıkça ise görkemi daha da artar. Klasik evi andıran mezarların bazılarının üzerinde kabartmalar var. Ölen kişinin hayatıyla ilgili yapılan kabartmalarda maalesef zaman içinde soyguncuların yaptığı kaçak kazılarda zarar görmüştür. Ana kayaya oyulan mezarların üst kısımları çatı şeklindedir. Likyalılar ölümden sonraki hayata inanıyorlardı. Ölüm bitiş değildi onlara göre, sadece mekan değiştirmekti. O yüzden mezarlarını ev tipinde inşa etmişler ve ölen kişinin öbür dünyada kullanabilmesi için de mezarlara birçok eşya bırakmışlardır. Bunlara ölü hediyesi deniliyor. Ölü hediyeleri ölen kişinin cinsiyetine ve sıfatına göre de farklılık gösterebiliyordu. Bir savaşçı, bir kahraman ya da bir asker, bir kadın, bir rahibe ya da küçük bir kız çocuğu, ölü hediyeleri bu kişisel farklılıklarla değişiklik gösterebiliyordu. Mezarların şekli ve nitelikleri mezarda yatan kişinin statüsünü gösteriyordu. Alınlıklardaki kabartmalarda kişinin hayatından sahneler sergileyebiliyordu. Buradaki mezarlarda birçok yazıt ele geçmiştir. Likçe ve Yunanca olan bu yazıtlar ölen kişilerle ilgili bilgiler vermektedir.